Arkadaşlar selamlar, hepiniz yeni videoma daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber tekrardan casehug'tayım ve 1665 dolarlık harika bakiyemizi katlamaya geçmeden önce arkadaşlar, artı kısmına geliyorsunuz. Buradan kanka promosyon kodunu değiştir deyip tak buraya bak, direkt hazırda varmış zaten. Zehir yapıştırıp uygulaya basıyorsunuz arkadaşlar. Ve 100 dolar attın 120, 1000 dolar attın 1200 olarak hepsine de bak farklı farklı bakiyelerle ekstra 120 lira alabiliyorsun. Ve siteye ilk defa kayıt oluyorsan da 1 dolar free bakiye alıyorsun. Sol tarafta kartına, kurtuna, kriptosuna, pasafisosuna hepsinde geçerli kanka. Burada PaySafe kart falan filan da var. Bitcoin de var kanka bak. Onlarla yatırımlarını bonuslu bir şekilde alabiliyorsun. Ayrıca geldin zehir koduyla minimum 10 dolarlık bir yatırım yaptın kanka. Burada görmüş olduğun 190 dolar değerindeki çekilişe katılabiliyorsun. Ha bunu beğenmedin mi? 190 dolar az mı geldi? Tak buraya yazdın Asfen'i kanka. Asfen koduyla çekilişleri görüyorsun. Asfen koduyla da minimum 10 dolar yatırım yaparsan kanka buradaki toplam değeri 1000 dolardan fazla olan çekilişlere katılabiliyorsun. Hatta bir daha göstereyim. Yanlışlıkla kapattım orayı ben. Toplam değeri kanka 1000 dolardan fazla olan çekilişe katılabiliyorsun. Haberin bilgin olsun. Şimdi ben bugün ne yapacağım? Bugün güzel bir şekilde case battle deneyeceğim arkadaşlar. Umarım güzel bir case battle'la bugün kazanabiliriz. Şu kasadan bayağı bir joker'da koyacağım abi. Bu kasadan bir tane ipne bir arkadaşım var. Bayağıdır şey kası, bayağıdır güzel katlıyor. 2-3 gündür sadece bu kasayı açıp katlıyor. Bugün bir tık zarar etti. Bakalım bana atacak mı ya? Önemli olan şu anda bu kankalar. Bana atacak mı? Şöyle bir 15 tane falan bundan koyabiliyoruz ya. 1000 dolarla bir joker girelim abi. 17 tane koydum bakalım. Joker modda koydum bir de. Borç moduna gireceğim. 1050 dolarımı direktman buraya vereceğim. 2 vs 2 1 battle açacağım bakalım. Şöyle rastgele botlara çağırabilir miyim hocam? Tamam çağırdım. Yanıma Nitro geldi. Karşıya Nerd'le Nope gitti abi. Nope ne lan? Nasıl? Ben niye uzattım? Siktir et. Orası çok önemli değil. Abi şu an Nitro'nun yanımda güzel bir şey çekmesi lazım. Bu arada güzel bir uçak başladı ama karşıdakiler daha iyi hocam. O karambit bizi şu anda bitirdi. Bir Royal gelmesi kötü oldu kanka. Bize de gelmesi lazım. Daha çok kasa var. Hiç belli olmaz bu arada ama Max Tem değil mi o? Evet. Max Tem geldi kanka kasadan. Yani bize de lazım. Henüz bize bir şey gelmiş değil. Henüz bir Royal görmedik bu arada. Güzel bıçak da görmedik. Adamlar iki tane güzel bıçak gördü. Daha ben ilk bıçağı daha yeni çekiyorum. Güzel bıçağı. Royal lazım arkadaşlar. Gerçekten Royal lazım. Royal'siz şu anda döndüremem. Yani bakalım bu kasa bana ödeyecek mi? Yani umarım bize de öder bugün. Hep başkalarına vermez. Yani pişman olmam açtım. Pişman olursam sıkıntı, bir daha açmam bunu pişman olursam. Burada yani şu 10.000 dolarlık battle'da bana ödemezse zaten pişman olurum abi. 6'ya 4 dolar, 2000 dolar fark var arada kanka. Kapanır bak, kapanmaz değil. Bir Royal'e kapanır bak. Bir Royal'e max tam atarsa kapanır. Hatta 2 Royal'e bile kapanabilir. Ama hocam böyle boş geçerse kapanmaz. Bak böyle boş geçerse mümkün değil, kapanmaz. Bir güzellik yapması lazım bana buradan. Bana buradan bunun bir güzellik yapması lazım. Sadece bak bir tane güzellik yok. Yine yok abi, gelmiyor. Kasa atmıyor arkadaşlar. Yani bana atmıyor ama derken derken geldi oğlum. Max tam at, bir öne geçelim ya. Hadi lan bir kelebek at bizi buradan. Max tam geldi mi? Karambit kaç dolar abi? 2000 dolar. Kurtarmaz kanka. Son 3 kasa bir royal daha lazım.
Haydi oğlum. Geçtik mi? Çok yakınız bu arada. Çok yakınız. Çok yakınız. Galiba geçtik kanka, son kasa. Ne olur bize peyle burayı. Ne olur bize peyle burayı. Adamsın oğlum da çok bir şey ödemedin ki gene de. Yani 920 lira aldık. 1050 ver. 1500 vermişiz daha doğrusu. 1050 dolar vermişiz pardon. Yani hocam çok bir şey diyemeyeceğim buraya. Ama bunu satacağım. Bir daha gireceğim. Çünkü ben böyle ayırmak istemem. Bu birazcık kötü oldu ama biz kazandık. Çok fazla bir kar edemedik ama kazandık yani kankalar. Ne yapalım? Put It Together'dan koyalım biraz. Bunun Joker'inden koyalım. 1500 dolara böyle bir girebilirim arkadaşlar ama bilmiyorum. Risk de almak çok istemiyorum. Şöyle 7000 dolara böyle kanka. 1900'lükten bir riski koyacağım. All in gireceğim ya. 1500 all in gireceğim. Ne olursa olsun anasını satayım. Gerisi beni bağlamaz kanka. 15.000 dolarla bir girelim şöyle bir. 15.045 dolar. Değil mi? Yok, 13.000 mi orası? 13.000'miş. Yok lan, 1504 dolarla girebiliyormuşum oraya. Pardon. Yanlış tarafa okuyoruz. 1504 4 dolarla abi girdik. İsamu geldi. Nope ve troll karşıya gitti abi. Hadi bakalım. İsamu çeker diye düşünüyorum ya buradan. Bir Royal'le başlasak biz. Bir biz başlasak. Ah şu. Bak şu kodumun Royal'le ben başlasam kanka şu battle'lara. Bir şey demeyeceğim ya. Adamlar 3000 çekti kanka ya. 3000 ya. Ben 2000 çekmişim tek başıma. Gene iyi lan. 1000 daha çektim. Yakaladım herhalde adamları. 1000 dolar fark kaldı kanka. Biraz daha kapatmam lazım şu farkı. Eldiven çok kötü bu arada. 50 dedik eldiven ne kadar kötü oğlum. Bir güzellik yapmaz mısın bizi kanka? Daha belli değil bu arada. Daha çok tur var. Battle'ımız daha çok turda. Bir güzellik kanka yapma ama ya. Max System gelirse 5000 bu arada. Vermezsin değil mi Max System? Vermedi. Okey. 2000 mi bu? 2000. Ama yine adam var önde kanka. Bizim gene öne geçmemiz için güzel bir şekilde çıkarmamız lazım. Ne çıkarmamız lazım? Royal. Abi tek şans Royal. İsamu niye 200 dolarda abi? 2000 çekti İsamu da karşı güzel çekti. Bu da 2000. Ah 5000, 6000, 7000 dolar çektiler amına koyayım. Biz ne çektik? İsamu daha yeni 2000 oluyor kanka. İsamu'nun biraz çekmesi lazım şu an. Bir 1000 daha çekiyorlar. Karşı çok fena çekiyor ya. 7000 dolar fark olmuş kanka. Ben bu farkı nasıl kapatayım ki? 7000 dolar fark var. Daha belli değil. 6 turluk daha battle var kanka. Kapanabilir. Fark kapanabilir arkadaşlar. 9000 dolar fark oldu. Kapanabilir. Umudu kesmek yok. Umut her zaman vardır arkadaşlar. Umut her zaman vardır. Bir daha bir Royal bak işte Max'tan bana gelmesi lazım buradan. Aa ben bunlardan istiyorum. Bunu Max'tan daha sağlam kanka, baksana şuna. Tamam, bir tane de bana gelmiş oldu Max'tan. Farkı hemen hemen kapattık arkadaşlar. 2000'e düşürdük farkı. Bir Royal daha bak işte karşıya atma şu Royal'leri kanka ya. Max'tan gelecek şimdi, sıçacağız amına koyayım değil mi? Aynen öyle. 12.000 dolar geldi kanka. Gel de geç. 8.000 dolar gelmiş. Yani gel de geç. Bana gelmesi lazım Max'tan. Ve gelmedi. Anla ki kanka. Anla ki. Anla kilik bir durum oldu bir tık. Değil mi? Bir dakika Royal buradan. Ya bu gelse ne gelmesine ben 8.000 dolar nasıl kar edeyim oğlum buradan? Max System gelse bile kurtarmıyor ki. Max System gelse bile ben şu an geçemiyorum. Bedava her türlü kaybettik arkadaşlar. All in girdik. Bir tık risk aldık. Kayıp bir dakika. Bir dakika. Lütfen. Lütfen.
Abi ya geçemedim. 4000 dolar farkla kaybettik arkadaşlar. <laughs> Sanki var ya az bir farkmış gibi söylüyorum. Ama enter arkadaşlar, ben risk aldım. Katlayamadık. Bu da kalsın anasını. Bunu size falan hediye açarız. Abi 30 dolarım kalmış bu arada. 31 dolarım kalmış pardon. Dostlar siz de burada oynamak şansı denemek istiyorsanız buradan gelip promosyon koduna XR veya Asven yazarak arkadaşlar katlayabilirsiniz. Haberiniz olsun, kendi kodumu kullanamam tabii ki de abi. Kendi kodumu kullanamayacağım için bana hata verdi. Abi 100 dolar attınız 120 alıyorsunuz. 1000 dolar attınız 1200 alıyorsunuz ve çekilişlere falan katılabiliyorsunuz. Tekrardan şöyle göstereyim. 190 dolar değerindeki bu çekiliş zehir koduyla buraya okuyarak anlatabilirsin. Aslen yazdığım promosyon koduna kankam 1000 dolardan fazlalık ödül havuzu olan çekilişimizde Aslen kodumuzla yine böyle durdurup okuyabilirsin kanka. Minimum Aslen koduna 10 dolar attın, hepsine katılabiliyorsun. Haberin bilgin olsun. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz. Hoşça kal.